Merhabalar, benim adım Barlas Celasun. Biz takım olarak 2023 Akıllı Ulaşım Yarışması İlkokul Ortaokul kategorisine başvurduk. Projemizin adı Akıllı Ulaşım Sistemi'dir. Bizler İzmir Bornova BATI ANADOLU ÇİMENTO İlkokulu 4D sınıfı öğrencileriyiz. Takımımızın proje fikri şöyle oluştu. Biz derslerimizde sık sık çevremizdeki engelli yaşlı insanların yaşayabilecekleri zorlukları ve onların hayatlarını nasıl kolaylaştıracağımızı konuşur, çözümler düşünürdük. Arkadaşlarımla birlikte İzmir'de özellikle eski yerleşim bölgelerinde bazı sokakların çok dar ve dik olduğunu fark ettik. Bu sokaklara ambulans, itfaiye gibi araçlar girmekte zorlanıyor. Buralara yaşayan özellikle fiziksel engelli bireyler, yaşlılar ancak birinin yardımıyla hastaneye ulaşabiliyordu. Bu insanların hayatlarını kolaylaştırmak ve tek başlarına dışarıya kolaylıkla çıkmalarını sağlamak için veya o acil durumlarda buralara ambulans ve itfaiyenin kolay ulaşmasını sağlamak için bu dik sokaklardaki belirli noktalara asansörler kurup telesiyej ve teleferiklerle bu kişileri taşıyıp ana caddelere veya merkezi noktalara ulaştırmak, yine aynı şekilde evlerine dönebilmelerini sağlamak istedik. Proje fikrimiz de böylece ortaya çıkmış oldu.
Bu fikrimizi öğretmenimize açıkladık ve öğretmenimiz bizden bu konu hakkında araştırma yapmamızı, ülkemizde veya başka ülkelerde daha önce bu tür sokaklarda bu amaçla teleferik veya telesiyej kullanıp kullanmadığını öğrenmemizi istedi. Araştırmamız sonucunda böyle bir sistem olmadığını öğrendik. Bizler de bu çalışmamızı bir proje haline getirip Teknofest'e katılmaya karar verdik. En sevdiğimiz oyuncaklarımız olan Lego'yla E3 robotunu birleştirdik ve ilk tasarımımızı yaptık. Bu tasarımımızı yarışma zamanına kadar geliştirmeyi hedefliyoruz. Yenilenebilir enerji kaynaklarıyla enerji elde etmeyi planlıyoruz.